Hayırlı günler, hayırlı cumalarınız olsun. İnşallah kadasını aldıklarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün de sahura 1 litre süte sütlaç yapacağım. Akşam yemeği olmasın, bugün de gecenize olsun inşallah. Yanına da iyi yaparsanız. Şimdi malzemelerimi sayacağım. Canlarım, 1,5 çay bardağı pirincim var. 1 litre sütüm var. Eğer sulu sütlü sevenler için bu ölçü tam. Ama ben bunun içine yarım kaşık ya pirinç unu ya normal un özüyorum. Çok güzel oluyor o zaman. İnşallah yaparken göstereceğim. Şimdi pirinçlerimi yıkayayım. Canlarım, ocağımı yaktım. Bismillahirrahmanirrahim. 1 litre sütümü tencereme boşalttım. 1,5 çay bardağı pirincimi de sütümün içine boşalttım. Şimdi yarım kaşık unumu özleyip onu da katacağım içine canlarım. Sütümü koydum. Pirincimi kattım. Yarım kaşık unu, bak isteyen koymayabilir. Ama ben öyle seviyorum. Denemenizde fayda var. Arzu eden pirinç unu da koy. Normal un korum ben. Kesinlikle vanilya koymuyorum. Bu pişene kaynayana kadar böyle karışacak. Dibi tutmasın diye. Sahurda da tandır böreğimi yersiniz, ketemi yersiniz sütlaçın yanında. Nasıl arzu ederseniz. İnşallah pişirince sizlere tekrar çekeceğim canlarım. Canlarım, sütlaçım pişti. 1 çay bardağı şeker katıyorum. Ocaktan indirmeden 2 dakika evvel veya indirseniz de olur. Çünkü eğer kaynarken şekerini ilave ederseniz pirinçleriniz sertleşir. Onun için ben indirince şöyle altını kapatır kapatmaz atıyorum şekerini. Şimdi servislere koyacağım inşallah. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun. Ağız tadıyla iftarınızı açın. İşiniz rast gelsin.